Herkese merhaba. RPL COİN ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip ettiğim önemli bir seviye var. O da 25-25, 24-42 bölgesi. Daha öncesinde destekli. Şu an direnç konumunda. Bulunduğu yer itibariyle RPL bana göre negatif görüntüsünü koruyor. Eğer ki 25-25 üzerine çıkabilir ve burayı desteğe çevirirse pozitif görüntüye sahip olur ve burada alınabilecek olan pozisyonun her zaman için satış hedefi 38-20 bölgesi olması gerekiyor. Burası ana satış bölgesi değil. En azından pozisyonu yarısını kapatacağımız bölgedir. Bu da ne kadarlık bir kar anlamına geliyor? Hemen bakıyorum. %50'lik kar anlamına geliyor. Ana satış bölgesi neresi? 49.05, 52.30 direnç kanalı. Ben burayı çok önemsiyorum. Tek seferde burayı aşamayabilir. Yani en azından şöyle bir hareket görmemiz muhtemel. Bu hareketlerle beraber RPL'de büyük yükselişleri görebiliriz. Yani özellikle hangi seviyenin üzerine çıkması lazım? 52-30 bölgesi üzerine çıkıp burayı desteğe çevirmesi lazım. Son kez söylüyorum, şu an negatif görüntü içerisinde 25-25 üzerine atabilirse pozitif olur. Yeni bir kanal meydana getirirse yine alım yönünde değerlendirmek için fırsat vermiş olacak. Garanti gördüğüm hedefi de 38-20 bölgesi. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.